Mehmet Bey bakar mısınız? Mehmet Bey, Türk Ceza Kanunu'nun 183. maddesine göre gürültü yapmak, insanları bu şekilde rahatsız etmek 2 seneye kadar hapis cezası veya para cezasıyla cezalandırılıyor. Şimdi bunu bilerek yapıyor olacaksınız. Gece vakti bu yapılamaz.
Ne yapacağım kardeşim, soruyorum sana. Bu ben kendim için yapmıyorum, halk için yapıyoruz. Ekip gönderiyorum, ekibi dövüyorlar. Kapat kamerayı gel.
Niye kapatacağım kamerayı? Gidelim buyurun.
Kafeteryaya sor. O adamlar aldı şoförle sulamacıyı vatandaşların elinden.
Buyurun. E niye o zaman her akşam sulamaya devam ediliyor?
Bu çimi sulamazsan yanar.
Ben burada oturuyorum da bıktım çünkü burada oturuyorum.
Yazık, bu çimi Bu saatte gürültüden bıktınız mı Allah aşkına?
Eğer siz saati kendiniz belirleyebiliyorsanız sabah 7 ile saat 10 arasında burada en az kişi oluyor.
Ben saati, evet, spora geliyorlarmış.
Saatlerin içerisinde en az. Bu çevrede kimse olmaz, çocuklar olmaz, oynayan olmaz. 2-3 kişi burada yürür. O kadar.
Şimdi iş saati. Vatandaş evine geldi, yemeğini yiyecek.
Yani
Ondan sonra vatandaş kafasını dinleyecek. O zamana kadar işi bitirip gidiyoruz. Şimdi buranın işi bitti.
neyse.
Buranın işi bitti. Bir dakika.
Neyse ben şimdi size ne yapacağım?
Buradan sonra 5. kısma gideceğim.
Ben size ne yapacağımı söyleyeyim şimdi. Belediyeyle konuşacağım. Zaten hep konuşuyorum bir. İkincisi size kanunu tebliğ ettim. Geceliğin burada bunu yapmayın.
Ben kimseyi rahatsız etmiyorum.
Bu saatte ben rahatsız oluyorum.
Ben size hizmet ediyorum.
Ben burada oturuyorum ve rahatsız oluyorum.
Ben size hizmet ediyorum.
Ben kabul etmiyorum sizin hizmetinizi beyefendi.
Ha, bu hizmeti istemezseniz belediye orada gidebilirsiniz. Savcılık da orada gidebilirsiniz. Bu hizmet istemiyorsunuz madem. Bu hizmeti istemiyorsunuz. İstediğiniz yere gidin.
Hizmet dediğiniz şey biraz evvel kaydettim gürültüyü tekrardan.
Ben hizmet ediyorum.
Bu hizmet.
Evet, hizmet işte bu. Şu yeşili suluyorum. Ben bunu sulamasam yanacak. Yazık değil mi? Vatandaşın cebinden çıkıyor bu. Senin cebinden çıkıyor.
Ya <laughs> bunu sizinle mi tartışacağız burada?
Benimle tartışmıyorsun kesinlikle. Ben tartışmak için söylemiyorum sana.
Benim paramdan size ne beyefendi? Ben gürültüden rahatsız oluyorum.
Ben size şeyi anlatıyorum. Yani olayları anlatıyorum.
Anlatmayın, ben rahatsız oluyorum.
Ben bunu sulamazsam bu çim yanar. Ben de elimi vicdanıma koyup suluyorum.